Cumartesi günü akşam üzeri başlayan ve geniş orman yangınına sebep olan o yangının başlama yeri olan Katırlı Dağları'nın Ağlaşan köyünün alanı içerisindeyiz. Bugün yaşanan orman yangını sonrasında durumu değerlendirme, yanan yerleri görme ve yanmayanlar için ne yapılabilir, yanan bölgeler için de ne yapılması gerektiğine dair bir değerlendirme yapıyoruz. Gördük ki yangın sırasında her türlü yol açılabiliyor. Havadan müdahale olmadan da karadan müdahale yapılabilme imkanının olmadığını da görüyoruz. Hem havadan hem karadan birlikte yangının söndürüleceği kesin. Ama karadan müdahale edebilmek için yolların yapılması şart. O zaman hızlıca ülke havadan yangın söndürme uçak ve helikopterlerini mutlaka sağlamak zorunda. Sayısını arttırmak zorunda, niteliğini ve kalitesini arttırmak zorunda. Ve orman planlaması yapıp, şimdi henüz yanmamış ormanlar için yangın yolları, yanmış ormanlar için de yeniden planlarken ağaç çeşitliliğini mutlaka önemsemeli. Görüyorsunuz şurada çam olmayan diğer geniş yapraklı bitkiler kendini korumuş. Kısmen yanmış ama yeşil aksamları duruyor. Yani yangına karşı daha güvenli. Bundan sonra bu ormanlar yeniden inşa edilirken mutlaka ağaç çeşitliliğine, yangına karşı dayanıklı, bölgeye uyumlu, yamaçlara, dağlara uyumlu çeşitler tercih edilmeli. Ama asıl önemli olan yangına anında müdahale edilecek bir sistem. Havadan ve karadan. Bunun çalışmaları yapılmalı. Bu imkan var bu ülkede. Faize ödediğimiz paralara baktığımızda var. Cumhurbaşkanlığı bütçesine baktığımızda var. Diğer bütün alanlara baktığımızda ciddi bir kaynağa sahibiz. O zaman bir tercih yapacak ülkenin yönetenleri. Diyecekler ki bizim ormanlarımız karbon yutak alanlarıdır. İklim değişikliğini önlemek için ormanlar şart. Temiz su, temiz hava, temiz çevre için ormanlar şart. Yani orman bizim hayatımızdır. Milyonlarca börtü, börtü böcek, milyonlarca yaban hayvanı yok oldu gitti. Bir ekolojik yaşam üzerinden bütününü görecek ve buna kaynak ayıracak. Bu konuda bugün yaptığımız izlem ve gözlemlerle buraların takipçisi olacağız. Hem yanmayanlar için Orman Bölge Müdürlüğü ve hükümetin ne yaptığını takip edeceğiz. Hem de yanan bölgeler için hem çeşitlilik anlamında hem planlama anlamında yeni bir modelin hayata geçmesi için çaba sarf edeceğiz. Hepimize geçmiş olsun bir kez daha. Dileriz bir kez daha böyle bir facia, böyle bir yangın yaşamayız. Bu yangın için Hayatını feda eden, başta Eskişehir'de on orman görevlisi ve on beş orman görevlisi ve beş AKUT üyemizin ve bu Katırlı Dağları'ndaki yangın için hayatını kaybeden üç arkadaşımızı burada bir kez daha saygıyla anıyorum.